Evet, bugün fonksiyonları öğreneceğiz. Ve bu videonun sonunda fonksiyonları nasıl kullanabileceğinizi ve fonksiyonlar yardımıyla kodunuzu nasıl bir üst düzeye taşıyabileceğinizi göstereceğim. Öyleyse videomuza geçelim. Evet, ilk olarak yeni bir part ekleyerek videomuza başlayabiliriz. Bu partı yine bir küp şekline getireceğim ama birazcık daha büyük yapacağım. Bu şekilde. Ve bunun adını da ne koyalım? Part olsun. Değiştirmeyelim. Ve tekrardan bu partın içerisine bir script koyacağız. Şimdi size ilk fonksiyonunuzu oluşturmayı göstereceğim. Bunun için local function diyoruz ve ardından buraya fonksiyonumuzun ismini yazıyoruz. Ben fonksiyonum yazıyorum. Ardından parantez açıp kapatıyoruz ve buradaki boşluktan Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz üzere ilk fonksiyonumuzu oluşturmuş olduk. Peki bu fonksiyonla ne yapacağız? Ya da bu fonksiyon ne işe yarar? Aslında fonksiyonları fonksiyonum diye parantez açıp kapatarak çalıştırabiliyoruz. Ve ben bu satırı kaç kez istersem kopyalayıp yapıştırabilirim. Böylelikle fonksiyon içerisinde yazacağım satırlarca kodu tekrardan kopyalayıp yapıştırmak yerine tek bir kelime ve iki adet parantezle bu işlemi çok daha hızlı bir şekilde ve çok daha efektif bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Şimdilik sadece bir kez çalıştıracağım fonksiyonumu ve fonksiyonumun içerisini yazmaya başlıyorum. Şimdi ilk videoda da gösterdiğim üzere bu kübün özelliklerini değiştireceğiz. Ama bu sefer biraz daha farklı bir şey yapacağız. İlk olarak partımızı tanımlayalım. Partımızı bu fonksiyonun üstüne tanımlıyoruz. Local part eşittir script nokta parent diyoruz. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey part nokta, siz istediğiniz özelliğini değiştirebilirsiniz. Ben brick color'ını değiştiren ve brick color nokta new, buraya da really red diyelim. Şimdi bu fonksiyonu çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz üzere partımız kırmızı oldu. Peki başka bir fonksiyon yaratmayı deneyelim. Local function şeffaf.
Gelin ve tekrar parantez açalım ve enter'a basalım. Bu sefer partımızı şeffaf yapacağız ve part nokta transparency eşittir 0.5 diyeceğiz. Şimdi bu fonksiyonumuzu da çalıştıralım. Şeffaf yap parantez. Ve şimdi iki adet fonksiyonumuz çalıştırmış olacak. Tekrardan play diyelim. Ve görmüş olduğunuz üzere şeffaf ve kırmızı bir partımız oldu. Peki bu fonksiyonları birazcık daha anlamanızı istiyorum. Bunun için iki fonksiyonu çalıştırdığım satırlar arasına yeni bir satırı oluşturuyorum ve wait 5 diyorum. Ve bu satır kodumuzun 5 saniye duraklamasını, ilk olarak fonksiyonumu yani rengini değiştiren fonksiyonun çalışmasını, ardından 5 saniye bekleyip partın şeffaf yapıldığı fonksiyonu çalıştırmasını istiyorum. Ve şimdi play'e bastığımızda ve 5 saniye beklediğimizde görmüş olduğunuz üzere partımız şeffaf oldu. Peki başka neler yapabiliriz? Bu fonksiyonları birazcık daha genişletebiliriz. Örneğin part nokta ne yapalım? Material eşittir enum nokta material nokta neon olsun. Ve tekrar kodumuzu çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz üzere hem şeffaf oldu hem de neon efekti aldı. Aslında fonksiyonlar bu kadar kolaylar ve çok efektifler. İlerleyen videolarda parameter ve argument kullanmayı sizlere öğreteceğim. Aynı zamanda fonksiyonlar yardımıyla da ilk projemizi geliştireceğiz. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin sonraki videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.